Günaydın kardeşler. Rabbin esenliği hepinizin, her bir değerli kardeşimin üzerinde olsun. Güzel bir cuma sabahından, esenlik dolu bir sabahtan, güzel bir teşvik saati programından sizlere selamlar, sevgiler ve esenlikler olsun. Kendimi tanıtayım. İsmim Kanivar Bakır. Evliyim. İki yaşlarında bir oğlum var. E, ve takip edecek olursanız e, zaten bizler bu teşvik saati programını pazartesi, çarşamba ve cuma günleri saat on sıfır beşte yapmakla birlikte aynı zamanda salı günleri saat on ikide Lezzetli Sohbetler programına da e, sabit konuk olarak geliyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu teşvik saati programının amacı ne diye soracak olursanız bizler güne, sabaha, haftaya yeni başladığımızda aslında direkt olarak Tanrı'nın sözüne, Tanrı'nın kelamına, kutsal yazılara yaklaşmakta ve günü Tanrı'nın kelamında geçirmekte zorluk çekebiliyoruz. Ve tam da bu saatlerde saat on sıfır beş sularında sizler çayınızı, kahvenizi önünüze aldığınızda ben Kanivar Bakır teşvik saatinde bu Tanrı sözüyle aynı zamanda duayla sizin karşın-, karşınıza geçiyoruz. İstiyoruz ki aynı zamanda birbirimiz için dua edelim, yakarışta bulunalım. Rab'den isteyelim. Ülkemiz için, kendi canımız için, sıkıntıda olan kardeşlerimiz, insanlar için, ruhsal problemlerimiz için, hastalığımız için, yakınımız için, akrabamız için, kim ve ne olursa olsun, içten, yürekten bir yakarışla birbirimiz için dua edelim istiyorum. O zaman bugün ne hakkında konuşacağız? Biliyorsunuz bizler e, Luka kitabını çalışıyoruz ve Luka yirmi ikinci bölüme geldik bugün itibariyle ve e, aslında iki başlığa birden bakacağız. Kutsal yazılara yirmi ikinci bölüme baktığımız zaman Luka'da Zeytin Dağı'ndaki dua ve İsa, İsa tutuklanıyor başlığı altında e, iki farklı e, birleşti, birleşmiş aslında bir e, konuya bakacağız. Ama bizim verdiğimiz başlığımız şu: o Zeytin Dağı aslında GETSEMANİ bahçesinde geçiyor. Ve biz şöyle uygun bulduk. GETSEMANİ bahçesindeki dua ve tutuklanış. İsa Mesih'in GETSEMANİ bahçesinde nasıl o çarmıh üzerinde e, ölüme hazırlandığını, kendini sunmak üzere nasıl hazırladığını ve sonrasında nasıl tutukla-, tutuklandığını birlikte bakıp Tanrı sözünden öğrenip anlayıp bakacağız.
Ee, ama öncesinde şunu yapalım istiyoruz. Biz şimdi bu saatte, bu cuma sabahında yüreklerimizi Tanrı'nın önüne getirelim. Tanrı'nın önünde alçaltalım. Dua edelim. Kendimiz için, canımız için, insanlar için yürek taşımaya devam edelim. Yani gerçekten her gün, her gün müsa- mümkün olduğunca ne kadar yapabilirsem, sadece kendimiz için, ailemiz için değil ama sıkıntıda olan, şu anda ülkemizde depremzedeler için, selzedeler için, yaşamını kaybeden insanlar için, onların ihtiyaçları için dua etmeye çalışıyorum. Ve sizler de lütfen dua edin. Hadi şimdi bir e, Rabbin önüne kendini getirme, bir adanma saatimiz olsun. Hem de bu insanlar için, sıkıntıda olan kardeşlerimiz için dua edelim. Evet ya Rab, sana şükrediyorum, teşekkür ediyorum. Verdiğin, sağladığın her şey için sana hamd ediyoruz. Çünkü bizler, bizlerin göksel babasısın. Her mükemmel armağanı bizlere sen veriyorsun, bize sen lütfediyorsun. Ve sana her zaman, her durumda şükretmek, imanla önünde durmak gerekiyor. Ve Rab senin önünde eğilerek diyoruz ki Rab bizi bağışla. Seni onurlandırmayan, seni sevindirmeyen ne tutumumuz varsa bizi bağışla. Rab tövbeyle senin önüne gelmek istiyoruz. Rab seni onurlandıran işlere kendimizi vermek istiyoruz. Ve bu teşvik saati programında şimdi bu saati de senin eline teslim ediyoruz. Rab bugün, bu sabah bizler seni, çarmıhını, hazırlanışını, o ölüme hazırlanış, hazırlandığın saatleri hissedelim, anlayalım, fark edelim ve daha imanla, daha doğru bir tutumla senin önünde durmaya, durma karakterini, tutumunu gösterelim istiyorum Rab. Şimdi sen aramıza gel, bizi ziyaret et, bizde etkin ol, yüreklerimizi Rab kendi önüne kaldır ve Rab aynı zamanda depremzedelerimizi önüne getiriyoruz, selzedelerimizi. Hala sıkıntıları var, evler çamur pislik içinde temizleniyor ama Rab o insanların ihtiyaçları, kullanılamayan eşyalar, depremzedeler, çadırları, su, yemek ve yıkanma, temizlik, daha ne sıkıntıları varsa oğlun İsa'nın adıyla Rab artık sen set çek diye dua ediyoruz. Rab zaman geçiyor, ilerliyor. Ama sen set çek, temizle, orayı yıka, pakla. O insanlara barınak, ev sağla. Rab adının yüceliğini sağla, adına şükran sağla. Orada senin elin, elin elinin yüceliği görülsün diye dua ediyorum Rab. Adın kutsansın, bereketin olsun diye dua ediyorum Rab. Oğlun İsa Mesih'in adıyla. Amin. Amin. O zaman bizler Luka yirmi ikiye baktığımız zaman e, aslında çarşamba günü yaptığımız bölüm çok değerliydi. İsa Mesih'in Aslında öğrencileriyle fısıh yemeğine oturduğu zamandı. Aynı zamanda o fısıh yemeğinden önce, fısıh yemeği zamanında öğrencilerinin ayaklarını yıkadı. Ölmeden önce. Yani bu e, zeytinyağında, e, Zeytin Dağı'nda, e, GETSEMANİ bahçesinde kendimi ölüme hazırlamadan önce öğrencilerin ayaklarını yıkadı. Fısıh kuzusu olarak kendisinin kendini Tanrı kuzusu olarak sunmaya hazırladığını aslında söyledi. Ne dedi? Onlara yemek sırasında ekmeği böldü ve dedi ki bu ekmek sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Beni anmak için böyle yapın. Ve kaseden alıp onlarla paylaştı. Bu kase sizin uğrunuza akıtılan yeni antlaşmanın kanıdır. Beni anmak için böyle yapın dedi. Çünkü onlar için ölüme, çarmıh üzerindeki ölüme bile boyun eğmeye gidiyordu. Ee, aynı zamanda Yahuda İskaryot'un ona ihanet edeceğini bildiğini söylüyordu. Ve zaten o yemekten sonra e, Yahuda İskaryot masayı terk etti. İsa Mesih'i ele vermek üzere. Ve biraz sonra bölümün e, ortasında da bakacağız sonlarına doğru. Onun için e, Petrus'un kendisi için dua ediyor. Diyor ki Petrus, Petrus, senin için de dua ettim. İblis seni kalburdan geçirmek için izin almıştır. Ben senin için dua ettim. Beni inkar edeceksiniz, beni terk edeceksiniz diyor. Yapayalnız bırakacaksınız. Onlar da diyor ki hayır Rab, seni asla terk etmeyiz. Ve sonrasında Zeytin Dağı'ndaki o Getsemane'deki e, duaya geldiğimizde şöyle başlıyor otuz dokuzuncu ayet. İsa dışarı çıktı. Her zamanki gibi Zeytin Dağı'na gitti. O evde ekmek bölüp kaseyi paylaştığı, onların ayaklarını yıkadığı evden ayrılıyor. Ve diyor ki Zeytin Dağı'na gittiler. Oraya varınca İsa onlara dua edin ki ayartılmayasınız dedi. Onlardan bir taş atımı kadar uzaklaştı ve diz çökerek şöyle dua etmeye başladı babaya. Çünkü kendini sunmaya, sunma saati gelmişti. Onu al, onun alınıp götürüleceği, her bir günahımızın kefareti için zulme uğrayacağı, tükürüleceği, hakaret edileceği, hatta ellerinin ayaklarının çivilenerek öldürüleceği zaman gelmişti. Ve acı içindeydi aslında o zaman. Diyor ki o anda, o anda orada dua etmeye başladı.
Ve dedi ki oraya varınca İsa onlara dua edin ki ayartılmayasınız dedi öğrencilerine. Onlardan bir taş atımı kadar uzaklaştı ve diz çökerek şöyle dua etti. Baba, senin isteğine uygunsa bu kaseyi benden uzaklaştır. Yine de benim değil senin isteğin olsun. Gökten bir melek İsa'ya görünerek onu güçlendirdi. Derin bir acı içinde olan İsa daha hara- hararetle dua etti. Teri toprağa düşen kan damlalarını andırıyordu. İsa Mesih böyle dua ediyordu. Senin isteğine uygunsa bu kaseyi. Çünkü bu, bu kase insanların üzerine günahlarından, hak ettikleri lanetten, hastalıktan, her türlü pislikten ötürü hak ettikleri o gazap kasesiyle, ölüm kasesiydi. O gazap kasesi şimdi bütün dünyanın yaratılışından sonuna dek hak ettiği o asıl ana gerçek gazap kasesi tek seferde birleşmiş olarak, bütün olarak İsa Mesih'in üzerine dökülmek üzereydi. Hangi insan, kim, nerede, nasıl olursa olsun en büyük yargıyı ve gazabı nasıl hak ettiyse bir seferde onun üzerinde yargılanmak üzere onun üzerine dökülmek üzereydi. Ve o da dedi ki baba mümkünse bu kaseyi benden uzaklaştır, yine de benim değil senin isteğin olsun. Ve bizler aslında e, bunun devamını devamında başka bölümde, özellikle Matta'da e, yanlış hatırlamıyorsam bununla ilgili bu GETSEMANİ bahçesindeki duayla e, ilgili bir başka ayrıntılar da veriyor. Diyor ki İsa ikinci kez uzaklaşıp dua etti. Yani birinci bölümü zaten Matta'da da söylüyor ama ilkinde baba mümkünse bu, bu kaseyi benden uzaklaştır ama benim değil senin isteğin olsun. Ve hatta Rabbim bir meleği görünerek onu güçlendirdi çünkü e, teri kan damlalarını andırıyordu. O kadar ki sıkıntı içerisindeydi. Ve ikinci kez uzaklaşıp dua etti. Baba dedi, eğer ben içmeden bu kasenin uzaklaştırılması mümkün değilse, bakın o içmeden kendi üzerinden uzaklaştırılmasından bahsetmiyor. Ölümün ve yargının, lanetin, o gazap kasesi insanların bütün dünyanın üzerinden uzaklaştırılması, anlayın diye biraz daha düzelterek aç, açarak söylüyorum. İnsanlığın üzerinden o kasenin uzaklaştırılması onun üzerine dökülmeden mümkün değilse, benim üzerimden, benim üzerime dökülmeden o kasenin uzaklaştırılması mümkün değilse senin isteğin olsun. Ben bütün dünyanın gazabını, günahını, acısını, zulmünü kendi üzerimde yargılanmaya razıyım diyor İsa Mesih. Bizim böyle bir Rabbimiz var.
Biz böyle bir Rab'be, böyle bir Mesih'e iman ediyoruz. Senin isteğin olsun dedi. Geri geldiğinde öğrencilerini yine uyumuş buldu. İsa Mesih ölüme hazırlanırken, çarmıh üzerindeki ölüme hazırlanırken, zamanı gelmişken öğrencileri, evet İsa Mesih işte düşmanlar geldiğinde, işte din bilginleri, Ferisiler, işte Romalı askerler geldiğinde her birinin kaçışacağını, belki Petrus'un onu inkar edeceğini biliyordu. Ama o dua ederken bile onun yanında uyanık bir şekilde duramıyordu öğrenciler. Ve şöyle diyor, onların göz kapaklarına ağırlık çökmüştü. Çökmüştü. Onları bırakıp tekrar uzaklaştı. Yine aynı sözlerle üçüncü kez dua etti. Babam mümkünse bu kaseyi benden uzaklaştır. Ama benim değil senin isteğin olsun. Sonra öğrencilerin yanına dönerek hala uyuyor, dinleniyor musunuz dedi. İşte saat yaklaştı. İnsanoğlu günahkarların eline veriliyor. Kalkın gidelim. İşte bana ihanet eden, yani Yahuda İskaryot, on iki öğrencisinden bir tanesi geldi. Ve bizler bölümün kendisine döndüğümüzde, Luka'ya baktığımızda orada da şöyle diyor. İsa duadan kalkıp öğrencilerin yanına dönünce onları üzüntüden uyumuş buldu. Onlara niçin uyuyorsun dedi. Kalkıp dua edin ki ayartılmayasınız. Kendisi çarmıh üzerindeki ölüme giderken bütün insanlığın günahın kefaretini kendi bedeninde yargılamak üzere hazırlanırken hala kalkıp öğrencilerine teşvik vermeye çalışıyordu. Hala onları uyanık tutmaya çalışıyordu. Ayartılmasınlar diye uğraşıyordu İsa Mesih. Çünkü İsa Mesih gerçekten Tanrı özüne sahip olarak eski antlaşmada çok güzel bir söz var. Diyor ki Tanrı insanların ölmesinden hoşnut olmaz. İnsanların ölmesinden zevk almaz. Ancak onun adına dönüp tövbe edip yaşam bulma, bulmalarından sevinç duyar. Ve İsa Mesih gerçekten çarmıh üzerine de yargılanmak üzere Yeruşalim'e doğru ilerlediğinde, Yeruşalim'e girdiğinde neler yaptı? Diyor ki uzaktan Yeruşalim'e baktı ve ağladı. Daha ne kadar sizi toplamaya çalışacağım dedi. Onlar için ağladı. Ölüleri diriltti. Cüzamlıları iyileştirdi. Hastaları iyileştirdi. Körlerin gözlerini açtı.
Onlara, onları azarladı, imansızlık ettiklerini. Dedi ki daha ne zamana kadar aranızda bulunacağım? Kötü ruhları kovdu. Onlara yaşam verdi. Onların günahlarını bağışladı. Kalkın dedi. Kalkın. Tövbe edin. İnsanlara müjdeyi duyurun. Zaman yaklaşıyor. Tanrı'nın egemenliğine gelin. Bana iman edin. Hiç değilse yaptı, yaptıklarımdan ötürü, gözlerinizle tanıklık ettiklerinizden ötürü iman edin. Eski yollarınızdan dönün dedi İsa Mesih. Ve görüyoruz ki diyor ki baba, baba mümkünse bu kaseyi benden uzaklaştır ama bu kasenin insanların üzerindeki üzerinden uzaklaştırılması mümkün değilse, bensiz mümkün değilse benim değil senin isteğin olsun. Bu bütün dünyanın günahının gazap kasesini ben üzerime almaya hazırım diyor. İşte GETSEMANİ bahçesinde bu dua edildi İsa Mesih tarafından. İnsanlar uğruna, insanların, insanlar yaşasın, insanlar bol yaşama sahip olsunlar diye çarmıh üzerinde ölüme e, hazırlanırken bu şekilde Rab'be yakardı. Ve İsa'nın tutuklanması. Bölümün devamında kırk yedinci ayette şöyle diyor. İsa daha konuşurken bir kalabalık çıka geldi. Çünkü zaten orada söyledi, işte bana ihanet eden geldi. Ve bir kalabalık çıka geldi diyor. on ikilerden biri Yahuda adındaki kişi kalabalığa öncülük ediyordu. İsa'yı öpmek üzere yaklaşınca İsa Yahuda'ya dedi. Yahuda dedi, İnsanoğluna bir öpücükle mi ihanet ediyorsun? Çünkü önceden kendi aralarında sözleşmişlerdi. Ben kimi öpersem Mesih odur. İsa Mesih odur. Onu tutuklayacaksınız diye anlaşmıştı. on, otuz gümüş para için onlarla, Romalı askerlerle, din bilginleriyle, Ferisileriyle, onu istemeyenler, Rabbi ve Mesih'ini kabul etmek istemeyenlerle anlaşmıştı. Bir öpücükle sattı. Ve İsa Mesih diyor ki, gerçekten bir e, öpmek üzere yaklaştığında insan ona bir öpücükle mi ihanet ediyorsun dedi İsa ona. İsa'nın çevresindeki, çevresindekiler olacakları anlayınca Ya Rab, kılıçla vuralım mı dediler. İçlerinden biri başkahinin kula, başkahinin kölesine vurarak kulağı, sağ kulağını uçurdu.
Bunu yapan e, içlerinden birisi dediği kişi Pavlus'un, şey Petrus'un kendisi. Petrus e, elindeki yalın kılıçla e, oradaki adamlardan birinin kölesinin kulağını vurdu. Yani onlara karşı direnelim. Çünkü bizi seni öldürmek üzere geldiler. Seni savunalım. Ve İsa Mesih dünyaya, insanlara, Tanrı'ya lütfeden, onlara sevgisiyle, kötülüğe kötülükle değil, kötülüğü iyilikle yenen, onlara merhamet eden, onlar, onlara karşı tez öfkelenmeyen, hatta onlar için ölüme boyun eğmek üzere gelen İsa Mesih ne yapacak? Ama İsa bırakın yeter dedi. Sonra kölenin kulağına dokunarak onu iyileştirdi. Onu iyileştirdi. Onu öldürmek üzere gelen askerin, kölenin kopan kulağını iyileştirdi. Ölüme yaşam ve şifayla karşılık verdi İsa Mesih orada. İsa üzerine yürüyen başkâhinlere, tapınak koruyucularının komutanlarına ve ileri gelenlere şöyle dedi. Niçin bir haydutmuşum gibi kılıç ve sopayla geldiniz? Her gün tapınakta sizinle birlikte, sizinle birlikteydim. Bana el sürmediniz. Ama bu saat sizindir. Karanlığın egemen olduğu saattir. Benim için zaten zamanı geldi. Ben bilerek, isteyerek kendimi teslim ediyorum. İblisin zaten egemen olduğu saattir dedi ve kendini teslim etti. Diyor ki İsa'yı tutukladılar. Alıp başkâhinin evine götürdüler. Petrus onları uzaktan izliyordu. Avlunun ortasında ateş yakıp çevresinde oturduklarında Petrus da gelip onlarla birlikte oturdu. Bir hizmetçi kız ateşin ışığında oturan Petrus'u gördü. Ona onu dikkatle süzerek bu da onunla Mesih'le birlikteydi dedi. Ama Petrus ben onu tanımıyorum kadın diye inkar etti. Ben onu tanımıyorum kadın diyerek inkar etti. Üç yıl boyunca İsa Mesih otuz yaşında göreve başladı ve otuz üç yaşında çarmıh üzerindeki ölüme gitti. Üç yıl boyunca onunla birlikte yürüyen, onun en sevdiği öğrencilerinden biri olan ve hatta İsa Mesih'in e, Petrus, Sim, Simo, asıl ismi Simon'du, Petrus ismini veren kaya, kilisemi senin üzerine bina edeceğim dedi, dediği Petrus, İsa Mesih'i orada korkuyla, can korkusuyla aslında fark ediyoruz ki inkar etti. Onu tanımıyorum dedi kadın. Biraz sonra onu gören başka biri sen de onlardansın dedi. Petrus değilim arkadaş dedi. Yaklaşık bir saat sonra yine bir başkası ısrarla gerçekten bu da onunla birlikteydi dedi. Çünkü Celilelidir. Petrus sen ne diyorsun be adam anlamıyorum dedi. Tam o anda Petrus daha konuşurken horoz öttü. Rab arkasına dönüp Petrus'a baktı.
Rab arkasına dönüp İsa Mesih o anda onların arasında işkence görüyorken, işkence görmeye başlamıştı çünkü götürüldüğünde. İsa Mesih, İsa Mesih'in en sevdiği öğrencisi, İsa Mesih'i en çok sev- seven öğrencilerinden birisi. Üç kez horoz ötmeden önce inkar etti ve bunu yaptığı anda daha Petrus algılamadan İsa Mesih o zulmün ortasında biricik en sevdiği öğrencisine, kilisesini onun üzerine inşa edeceğim, senin üzerine inşa edeceğim dediği öğrencisine döndü. Nasıl bir acı. Onlar uğruna ölürken o anda o acılar içinde öğrencin seni inkar ediyor. Ve sen ona dönüp bakıyorsun. Zor. Zor. Ve o anda Rab arkasına dönüp Petrus'a baktı. O zaman Petrus Rabbin kendisine bu gece horoz ötmeden önce beni üç kez inkar edeceksin dediğini hatırladı. Ve dışarı çıkıp acı acı ağladı. Petrus çıkıp acı acı ağladı. Anladı. İsa Mesih ne kadar o anda onu inkarından ötürü ne kadar acı çektiyse Petrus da acı çekti. Muhtemelen orada tövbe etti. İsa Mesih'in yüreğini anladı. Ve belki orası, o, o nokta İsa Petrus için bir karar noktası oldu. Geri dönmeyeceğim. Tövbe etti orada. Ve bunu nereden biliyoruz? Çünkü geçen bölümde e, daha sofradayken GETSEMANİ bahçesine doğru Zeytin Dağı'na geçmeden önce e, Luka yirmi ikinci bölüm otuz birinci ayette evde onlara sofrayı verirken şöyle demişti. Simon, Simon, şeytan sizleri buğday gibi kalburdan geçirmek için izin almıştır ama ben imanını yitirmeyesin diye senin için dua ettim. Geri döndüğüm zaman kardeşlerini güçlendir. Çünkü orada Petrus imanını yitirmek üzereydi. Üç kez inkar etmişti. İmanını yitirmek üzereydi. İmanını yitirmemesinin bir sebebi İsa Mesih'in onu sevmesi ve onun da İsa Mesih'i sevdiğini bilmesiydi. Ve diyor ki kardeşlerini güçlendir çünkü ben senin için dua ettim. Simon İsa'ya ya Rab ben seninle birlikte zindana da ölüme de gitmeye hazırım dedi. O anda sofradayken ama şimdi görüyorsunuz acı acı ağlıyor şu anda. Ama öncesinde ne olmuştu? Zindana da gitmeye hazırım demişti yemek sırasında. İsa sana şunu söyleyeyim Petrus. Bu gece horoz ötmeden beni tanıdığını üç kez inkar edeceksin dedi. Üç kez inkar edeceksin. Ve zaten Petrus'un o anda İsa Mesih'in ona bakmasının, onun bunu anlamasının, çıkıp acı içinde ağlamasının sebebi buydu.
İsa Mesih onun onu üç kez inkar edeceğini, hatta neredeyse imanını yitireceğini bildiği halde İsa Mesih onun için dua etmişti, ayartılmasın diye. Bizim Rabbimiz işte böyle bir Rab. Ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile giderken bizim için aracılık eden, bizim için dua eden, bizi kurtarmak için ölüme giderken bile biz onu ona layık tutumlar sergilemiyorken bizim için kendini alçaltan bir Rab'be iman ediyoruz. Öyle bir Rab'be eğer henüz İsa Mesih'i tanımadıysanız bu Rab'be iman edin. Çünkü o gerçektir. İsa Mesih ne dedi? Yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Tanrı ile insan arasında tek bir aracı vardır. O da Rab olan Mesih'tir. Ve buna layıktır. Çünkü o hiç günah işlemedi. Kötülüğe kötülükle karşılık vermedi. Kendine zulmedenler için dua etti. Kendini terk edenler için dua etti. Öğrencileri için dua etti. İmanlarını yitirmesinler diye. Bu, bu kadar önemli ve değerlidir. Ve bundan sonra diyor ki İsa'yı göz altında, altında tutan insanlar İsa Mesih'le alay etmeye başladılar. Alay ediyor. Onu dövüyorlardı. Gözlerini bağlayıp peygamberliğini göster bakalım sana vuran kim diye soruyorlardı. Kendisine daha bir sürü küfür yağdırdılar. Daha bir sürü hakaret ediliyordu. Sonrasında bizler pazartesi günü İsa Mesih'in o çarmıha götürülüşünü, oradaki acılarını ve ölümünü, detaylarını konuşacağız. Ama bugün yüreğimizde teşvik şu olsun. Bizler diriliş bayramına doğru ilerliyoruz. Ama dirilişten önce, önce İsa Mesih'in biz insanların hak ettiği bütün ölümü, gazabı, her şeyi çarmıh üzerinde kendi üzerine almaya hazır olduğunu ve aldığını hatırlayalım. Bizim acımızı, bizim gazabımızı o yüklendi. Buna bilelim. Bunu bilelim. Rabbe iman edelim. Ona layık, ona yaraşır meyveler verelim. Ona imanla karşılık verelim. İsteğimiz bu. Evet değerli kardeşler, yavaş yavaş bizler bölümün sonuna geliyoruz. Son birkaç dakikam var. Bir duayla kapatmak istiyorum. Gerçekten onun çarmıhını, yaptığı işi, biz onu sevmiyorken, henüz biz İsa Mesih'i tanımıyorken bizim için çarmıh üzerinde yaptığı işi, asıl sevgiye, asıl tapınmaya, asıl övgüye layık olanı yüreğimizde bugün teşvik olarak taşıyalım diye bir dua etmek istiyorum. Sonra da sonlandıralım.
Evet ya Rab, sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Rab bizler için, Rab biz seni tanımıyorken, sevmiyorken, biz sana layık değilken bizim uğrumuza Rab çarmıh üzerindeki ölüme bile Rab katlanışını, hazırlanışını, bize gösterdiğin tutumu, örneği Rab görmek, anlamak istiyoruz Rab ve senin adına yaraşır meyveler vermek istiyoruz Rab. Senin çarmıhını anlamak, senin sevgini anlamak, benden, kendi benliğimizden, kendi tutkularımızdan, artık dünyasal arzulardan Rab vazgeçelim ama Rab kendimizi sana sunalım diye dua ediyorum Rab. İman etmeyenler için de dua ediyorum Rab. Onlar sana iman etsin, seni tanısın, seni Rabbi ve kurtarıcısı olarak kabul etsin. Çünkü Rab senin çarmıhta yaptığın iş büyüktür ve senin çarmıhta yaptığın iş sınırlı değildir. Rab bizler yaşama, bol yaşama kavuşalım diye bizler uğruna öldün. Ve diyorsun ki kim beni, kim İsa Mesih'i Rabbi ve kurtarıcısı olarak kabul ederse ve onun her birinin günahının kefareti için çarmıh üzerinde öldüğüne ve üçüncü gün ölümden dirildiğine yürekten iman ederse kurtulacak, kurtulacaktır. Sonsuz yaşama sahip olacaktır. Yürekten iman ederse kurtulacaktır diyorsun Rab. İman etmeyenler için de duada bulunmak istiyorum Rab. İman etsinler. Seni Rab ve kurtarıcı olarak kabul etsinler. Seni anlasınlar ve sana layık bir yaşam sürsünler diye dua ediyorum aynı zamanda Rab. Oğlun İsa Mesih'in adıyla. Amin.